Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında yine bizimle birliktesiniz. Orta Doğu Haber Merkezi'ndesiniz. Evet, bu programda, bu e, <clears throat> yayında İngiltere'de iki yüz yirmi bir parlamenterden Başbakan Starmer'a Filistin mektubu gönderiliyor. Filistin'in kabul edilmesiyle, Filistin Devleti'nin kabul edilmesiyle ilgili. Evet, İngiltere'de iki yüz yirmi bir parlamenter Başbakan Starmer ve Dışişleri Bakanı Lammy'ye açık mektup göndererek Filistin'in tanınmasını talep ettiler. Tabii bu Filistin'in tanınması meselesi önemli. Filistin burada biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk sekizde yüzde on Yahudi vardı. Şu an yüzde on Gazze'de Müslüman var. Yani yüzde on yani var. yüzde on sekizde Batı Şeria'da var. yüzde on sekizlik kısım var ama Gazze yüzde on, yüzde on sekizlik kısım kalmış durumda. Bunun tanınmasından bahsediliyor. Dolayısıyla İslam ülkeleri, Türkiye ve Suudi Arabistan bizim de içinde olduğumuz grup. Onlar da bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dönülmesini istiyor ama İsrail bunu kabul etmiyor. İsrail Gazze'nin de alınmasından yaptıkları yapay zekadan yaptıkları videolarla orada ta-, Trump tavırların yükselmesine, Trump karısıyla ve Benjamin Netanyahu da karısıyla gezen, e, gezdiği videoları, yapay videoları servis ediyorlar. Bu önemli. Burada Lammy'ye açık mektup gönderiyor. iki yüz yirmi bir parlamenter Başbakan, İngiltere Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'na Filistin'in tanınmasını talep ediyor. Tanımaktan maksat bugün yüzde onluk Gazze ve yüzde sekizlik Batı Şeria, yüzde on sekizlik kısımdan bahsediliyor. Parlamenterlerin mektubu Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Fransa'nın Filistin devletini tanıyacağını ilan etmesinin hemen ardından geldi. İsrail'in Gazze'ye saldırıları devam ederken İngiltere'de siyasi yelpazenin farklı kesimlerinden iki yüz yirmi bir parlamento üyesi İngiltere Başbakanı Keir Starmer liderliğindeki İşçi Partisi hükümetine Filistin devletini tanıma çağrısı yapan bir açık mektuba imza attı. İsrail'in e, Gazze'ye aralıksız saldırıları ve ablukasının ölümcül bir açlık, e, açlık krizine yol açmasıyla birlikte dünya genelinde, genelinde kamuoyunda öfkenin giderek arttığı bir dönemde gelen mektupta yirmi sekiz Temmuz'da New York'ta Fransa ve Suudi Arabistan eş başkanlığında düzenlenecek Birleşmiş Milletler Konferansı öncesinde İngiltere'nin Filistin devletini tanımasına verdiğimiz desteği kayıtlara geçirmek amacıyla bu mektubu yazıyoruz denildi. Konferansın sonucunda İngiliz hükümetinin iki devletli çözüme dair uzun süren taahhüdünü ne zaman ve nasıl hayata geçireceğini ve bunu gerçeğe dönüştürmek için uluslararası ortaklarla nasıl çalışacağını açıklamasını bekliyoruz ifadeleri kullanıldı. bin dokuz yüz seksen İngiltere bin dokuz yüz seksenden bu yana iki devletli çözümü destekliyoruz dedi. İngiltere'nin tarihi bağları Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yeri nedeniyle yeri nedeniyle Filistin'in tanımasının önemli bir etki olacağı, etki oluşturacağı vurgulanan mektupta İngiltere'nin Filistin'i tanıması Balfour Deklarasyonu'nu yazan ve mandater güç olarak rolümüz göz önüne alındığında özellikle güçlü bir mesaj olacaktır denildi. bin dokuz yüz seksenden bu yana İngiltere olarak biz iki devletli çözümü destekliyoruz. Böyle bir tanıma bu tutumumuza gerçek bir anlam kazandıracaktır denildi.
Mektup önümüzdeki hafta New York'ta düzenlenecek olan Uluslararası Filistin Konferansı'nda İngiltere'nin Filistin'i resmen tanıması e, talebiyle son buldu. Bölgesel barışa giden bir yol üzerinde çalışıyorum dedi İngiltere Başbakanı Keir Starmer da sosyal medyada yayınladığı bir açıklamada Filistin Devleti'nin tanınması konusuna değinerek bölgede barışa giden bir yol üzerinde çalışıyorum. Bu yol savaşta acı çekenlerin hayatında gerçekten fark oluşturacak pratik çözümlere odaklanacak. Bu harita Bu harita acilen ihtiyaç duyulan ateşkesi kalıcı bir barışa dönüştürecek somut adımlar ortaya koyacak dedi. Bir Filistin'in tanınması bu adımlardan biri olmalı. Bu konuda hiç tereddüdüm yok. Ancak bu nihayetinde iki devletli çözümle ve Filistinlerle İsrailler için kalıcı güvenlikle sonuçlanacak daha geniş bir planın parçası olmalı dedi. İngiltere, İngiliz parlamenterin mektubu Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Fransa'nın Filistin devletini tanıyacağını ilan etmesinden bir gün sonra geldi. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.